Merhabalar. Bugün on dört Ağustos. on üç Ağustos iki bin yirmi bir'de düzenlenen, artık adım adım SummerSlam'e gittiğimiz son SmackDown'lardan biri, bir önceki SmackDown. Gece yanılmıyorsam John Cena ile açtık. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Komple bunlarla ilgili bir tepki videom her zamanki gibi. Kısaca bir özettir aynı zamanda, buradan da bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bakalım neler gerçekleşmiş. Hadi bakalım.
They asked me to come back. They asked me to come back 'cause you know, big old piece of humble pie, and you're gonna get one when I beat your ass at SummerSlam.
Hmm, face off yapmışlar yalnız. Benim gelmemi istediler. İşte SummerSlam'da gel de şunun ağzına et demişler.
You see, Roman, they know, they know it's starting to build.
Roman.
They know they got one week left to choose. It's either gonna be Team Reigns
Team Reigns. Reigns'in takımı mı yoksa benimki mi diyecek şimdi.
or Team Cena, but it will. Tulsa has chosen.
Ha, bak bak bak.
Tulsa has chosen, and you're sitting at a very small table right now because SummerSlam is gonna be history.
Yine bazı yetişkinler Cena'yı sevmiyor.
You can count on that.
SummerSlam'da tarih olacaksın. Hey.
I just need to pin you.
Dinlemem lazım.
Two, three.
Three.
You see, if I could hold on to that just one more time, that'd make it the seventeenth championship for me.
Yapamayacağını düşünüyorum. Oo. Bunu dediyse
I'm gonna retain this title.
bence yok. Ben de bunu koruyacağım.
I'm gonna pack you up on a private jet, send you back to the movie set, send you back to Hollywood. But I want you to enjoy this.
Seni Hollywood'a geri yollayacağım.
Tulsa, this might be the last time that we ever get John Cena again.
SummerSlam will be compelling. I will go to a Hollywood movie set and you will smash me.
Şey değil mi bu? Çiçek Abbas atışması. <clears throat>
But he knows better than anybody how much punishment I can take and never quit. I've been against the odds my whole freaking life.
Ne kadar çok punishment ceza alsam bile asla pes etmem diyor.
I've built Suplex City, and all I need to do is just hang in there.
Hep sürekli orada direnmek.
One, two, three.
Two, three.
And you're the biggest failure in W W E history. You have to shine.
Oh.
You have to smash and bash and overachieve.
<coughs> W W E tarihin en büyük fail'ı sensin dedi.
All I need is one, two, three. And you're the answer to a trivia question.
Cena çok konuşuyor.
Who did John Cena beat to become seventeen-time champion? Wah, wah, wah.
Bak on yedi kez şampiyonluğu çok ön plana alıyorsa kazanamaz abi.
You're gonna show up all full of yourself like you normally do and put on a hell of a show. I'm just gonna hang in there for one, two,
Two, three.
and then I'm gonna take your title. I'm gonna jump the barricade, and I'm gonna run out of Allegiant Stadium as fast as I can. I may Blow you a kiss goodbye.
Cena çok acayip konuşuyor şu an yalnız. Kimse Roman'ın karşısında şu bir senedir böyle estirememişti.
This is what you don't get, young man. It's inevitable.
Genç adam. Anlamadığım bir şey var.
No one can protect you anymore.
Kaçınılmaz bu. Seni artık kimse koruyamaz.
SummerSlam, the champ
Summerslam'de champion is here.
is gone.
Ne demek Intercontinental?
WrestleMania, Nakamura looking to wrestle it away tonight.
Boogs dancing over there, celebrating the King Nakamura.
Apollo Crews. Ya uzun zamandır Intercontinental muhabbetleri falan
He was also royalty whenever he came over here from Japan.
Yeah, the king of strong style.
bilmiyorum, beni sıkıyor ya.
Former winner of the Royal Rumble match, a former tag team champion, Nakamura.
Intercontinental'ın böyle olmaması lazım da. Bakalım. Yeah.
Some shots to the kidneys and a headbutt now creates space.
Ne demek King Nakamura? iki.
Shoulders down, the power of Apollo!
Hop. iki.
Sit out powerbomb to retain Nakamura two.
bir, iki. Attı.
Shawn Michaels, Razor Ramon. The Intercontinental Championship is one that everybody wants to have around their waist.
Apollo Crews.
Not to mention Stone Cold Steve Austin,
Oğlum Aziz nerede lan?
What?
Triple H, The Rock.
What? What?
Azizciğim.
And now dragging Nakamura toward the corner. The man you saw earlier, John Cena as well.
Evet.
Apollo Crews now up to the top rope.
Evet.
Crews looking to put Nakamura away.
İşte bu, hop. Fo
Splash! Nakamura got the knees up. Turning point perhaps in this match.
Naija.
Apollo almost touched the clouds here in Tulsa.
But Apollo will not stop.
Tamam.
Straight ahead, a vicious, aggressive machine.
Let's go. Sırtında bant var bu arada, tam üstünde böyle.
The Intercontinental Champion now, and Nakamura turns that into an arm drag.
Counter.
Nakamura caught him on the other side. Now stunned is the champion.
Oo. Çok güzel.
Nakamura going on a run.
Nakamura.
Wrap.
Big Mo on his side.
Apollo Crews in trouble. Cover now.
One, two.
Is it enough to put him away? Almost had him a kick out at two.
Aa, ucundan.
And Nakamura again with a suplex.
Nakamura şu an domine ediyor yalnız maçın şu bölümünü.
Nakamura may have Crews where he wants him.
Oo, eyvah.
Is Nakamura closing in on the victory?
E bunu vurursa şampiyon olur.
Can Nakamura do it?
Oo.
Kinshasa! Cover by Nakamura.
One, two.
Nakamura is the Intercontinental Champion.
Are you kidding me?
Here is your winner,
Smackdown Intercontinental şampiyonluk kemeri değişti. Aa.
Intercontinental Champion,
Nakamura daha iyi be, tamam.
Nakamura.
King Nakamura, Intercontinental Champion.
Second time in his career, King Nakamura is the Intercontinental Champion, and a look who's back to celebrate.
Güzel güzel güzel. Şaşırdım şu an buna yalnız.
Nakamura celebrating on the top rope. The Intercontinental Champion.
Güzel. Apollo'dan harbiden sıkılmıştım Intercontinental olarak ya. Nakamura'ya rakip çıkabilecek bir sürü kişi var. Güzel. Güzel.
Down, down, down. King Nakamura Intercontinental Şampiyonu. Ooh. Hadi bakalım.
These always go really well.
Contract signing. Şimdi oradan biri çıkıyormuş. Diyormuş ki işte ben onun ismini siliyorum, kendimi yazıyorum. İkisi de parıl parıl parlıyorlar. Bu ne ya?
Sasha girl, you ready?
Sasha girl. Sasha kızım hazır mısın?
Or are you gonna run away again?
Yoksa yine kaçacak mısın?
Or should I turn my back so you could backstab me again?
Oo. Sırtımı döneyim, beni arkadan mı bıçaklayacaksın?
Look at you sitting over there, rolling your eyes. You still petty. You still jealous. But you know what?
Hala kıskanıyorsun.
I should have listened to myself. I should have known better. I should have known that she was gonna stab me in the back.
Kendimi dinlemem lazımdı. Beni arkamdan bıçaklayacağını kendime kabul ettirememiştim ama yaptın.
Girl, if you wanted your WrestleMania rematch, all you had to do was ask.
WrestleMania rövanşını istiyorsan tek yapman gereken şey sadece sormaktı diyor. Sor sadece lan. Bak bu bu arada benim de şeyim ha.
Bianca, at WrestleMania, you used your stank braid against me, leaving me with a scar that kept me out for months.
Bir şey istiyorsan bana sor. Hayırsa okey derim. Yoksa ne bileyim. Ne gidip bana çemkiriyorsun?
Now you expect me to come back out here and just be your best friend?
Sadece buraya çıkıp sen en iyi arkadaşın olduğumu mu düşünecektin?
Girl, get real. But what? Your best friend?
Oy!
I, I don't need you to be my friend. That ain't what this is about.
Oo!
You want to do that?
Küfürler havada uçuşuyorlar.
Do that. Do that.
Sonya şimdi ikisine de girişiyormuş.
Stop!
M M A'cisin sen zaten.
We are not doing this again.
Ağzını burnunu kıracağım.
These contract signings have been going haywire.
Bir kere daha bu.
We're not doing it.
Artık bu kontrat signing'ler çok böyle şey oluyorlar.
Both your names are getting signed on this document now.
Sıkıntılı çıkıyorlar. Artık şunu adam gibi imzalayın yoksa ağzınıza...
W W E official Sonya laying down the law.
Hadi. Sign it. Sign it. Arkada hakem var. <laughs> Akşam. W W E tarihinde hiçbir kontrat signing böyle çok temiz bitmemiş. İlla vardır da. Yani yüz tane olduysa doksan sekizi dır.
Hold Hold up. Wait, wait, wait. Sonya, I'm sorry.
Hep be, hep hep be falan yapıyor.
Before I sign this, I'm gonna need some witnesses.
Yapma oğlum. Bunu imzalarsam. Ha, bunu imzalarsam bir tanı Zelina Vega.
Well, this is a new twist to the contract signing. Witnesses and uh,
Thousands of people here in the arena need Carmella to be a witness, obviously.
Ciddi misin? Zelina Vega iki haftadır geliyordu buralara. Carmella. Buna tanık, ben bunu imzalarsam birinin tanık olması lazım buna dedi.
Carmella, who's had some championship matches over the past few weeks.
Heh.
Uh,
Tamam. İkisi de geliyormuş.
Uh, and now a woman who went one-on-one with Bianca last week and said she deserves a title opportunity, Zelina Vega.
this is what the boss is willing to do to get her championship back.
Carmella. Zelina Vega. üç heel'a karşı bir face bakalım.
That's right, I'm always two steps ahead of you.
Senden her zaman iki adım öndeyim. İki adım. Hadi.
Like Willie Falcone with the witnesses.
Bianca'ya bak, Bianca'ya bak niye?
Sasha Banks signs.
<laughs> Gerildi.
The E S T
Yok, burası karışacak. Burası karışacak. Tamam. Güzel imzalandı.
does the same.
Well, Bianca Belair looked like it was a trap, and Bianca Belair striking first.
Bir şey olacağı o kadar belli ki. Oy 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 oy.
First going after Zelina Vega, then after Carmella, and now up over the table and taking out the boss.
Sasha'nın kafaya atacak zannettim onu da demiri gelse sıkıntı olurdu. Nice.
And now Bianca Belair hammering away on Sasha Banks.
Boom. Carmella geliyor.
And Carmella getting involved, and she pays for it.
Zelina'ya ne oldu lan? Öldü. İşte o da geldi.
And Vega as well. And Zelina Vega sent into the corner.
Malakai Black'in hatunu kameraya çarpıyordun.
And Bianca Belair.
Çekimi iyi yapmışlar bu arada. Harbiden savaş alanı gibi şu an.
Maybe Bianca would have fell for that a year ago.
O masa kırılacak ya. O masa kırılacak, devrilecek bir şey olacak.
Carmella sent flying, but from behind, Sasha Banks takes advantage.
Oo. üç kişi varken Sasha'nın önde çıkması gayet mantıklı olan şey zaten şu an.
The numbers game finally caught up to Belair, and now the boss, Sasha Banks, hammering away on the champion, and Carmella and Vega into the mix as well.
Boss. Patron, Carmella ile Zelina'nın mı patronusun sen? Ne oldu lan, o kadar siz de istiyordunuz. Şimdi Sasha'nın yaverleri mi oldunuz?
The champion is being beaten down.
Tamam tamam, enough, yeter artık, yeter.
Just like Sasha outsmarted Bianca to get this opportunity, she did the same at the contract signing.
Tamam ben de o. Ben, ben de o, tamam, sıkıntı hadi. Hadi bakalım dedi. O masa.
And Sasha Banks isn't through yet.
Oy, masaya yatırıp üstüne frog splash yapıyormuş.
Sasha Banks wants to humiliate the champion.
Of.
Beat her down before she gets her championship back.
Boom. Tamam, bu aksiyon güzel. Bu aksiyon bize yarar.
This is a different Sasha Bianca, a more dangerous one than the one you met at WrestleMania.
SummerSlam'da maça daha çok heyecan gelir. Oo, harekete bakar mısın? Oo. Ben en son birinin böyle ayağının ucunda böyle yaptığında en son Undertaker'ın geldiğini <laughs> görmüştüm de.
Eyes on revenge, eyes on the marquee.
Hem de bir SummerSlam'da yani.
The boss wants
Tam aynısını yapıp Becky Lynch geliyormuş falan.
And now a statement, a bank statement using Bianca Belair's own braid against her.
Oo. Hem de saçıyla. Oo.
She caught it stank earlier.
SummerSlam maçını merak ediyorum.
Now she's using it to her advantage.
Are you ready for a good time? Seth freaking Rollins.
As I was, as I was watching that, guys,
<laughs> Oğlum adamı niye oturtturuyor?
I had, I had a bit of a revelation. No, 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 hear me out. I had a bit of a revelation. I,
Tamam.
Edge, Edge should be thanking me.
Edge'in bana teşekkür etmesi lazım.
No, no, no.
Yo, hayır.
No, no, not, not just Edge.
Yo. Sadece Edge değil.
All of you should be thanking me.
Hepiniz bana teşekkür etmesi. Bak, Seth Rollins'in sakin başladığı her segment falan diye bitiyor.
No, no, hear me out. Listen, if, if I had stomped Edge back in twenty fourteen, we wouldn't even be having this conversation.
<laughs> Bakacağız bakalım.
This, this dream match at SummerSlam, Edge versus Seth freaking Rollins, wouldn't even be on the table.
iki bin on dörtte Edge gelmeseydi bunlar olmayacaktı. Ta o zamanlar kafasına falan basmıştı ya böyle.
No, no, all, all of those moments, Edge's epic comeback, the Royal Rumbles, the main event at WrestleMania, none of that would have happened if I stomped him back in twenty fourteen.
Oğlum Edge işinden geçecek gibi geliyor bana bu sefer ya. Ya çünkü Edge'in artık geldiğinden beri kazanması lazım böyle. Bir pay-per-view'de kazanması lazım ve galiba SummerSlam bu.
His acting career, poof, that's gone.
Acting career puf diyor, gitti. Aktörlük kariyeri bitti gitti.
He, he wouldn't be at home pushing his girls on a swing set because they'd be pushing him in a damn wheelchair.
Lan oğlum böyle ev, evi mevi karıyı kızı karıştırma, ne yapıyorsun sen? Oraları karıştırma.
No, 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 no.
Ne demek?
No, he, no.
Ne demek Edge'i istiyoruz?
No. He's pushed me too far.
Beni çok ileri, çok böyle sınırlarını zorladı.
He's, he's making me say things I don't wanna say. He's making me think things I don't wanna think. He's making me be a person I don't wanna be.
Yani düşünmemen, söylememem gereken şeyleri söylettiriyor.
He's put himself between me and the Universal Championship too many times, and that is compromising my future, and that is compromising the future of my family.
Geleceğin üniversite şampiyonu ya. Net. Daha önce de aldığı şey zaten de. Kendi ailemi düşünmem. Uy, Becky.
Get in here.
Becky gelip Edge'e saldırıyormuş. <laughs>
Edge, this,
Edge bu
it's, it's not twenty fourteen anymore.
iki bin on dört değil şu an.
Times have changed, I've changed, and at SummerSlam, I will not hesitate.
Zaman değişti, ben de değiştim, geçti. SummerSlam'da.
I will not hold back.
Okey.
I will stomp your head into this mat.
Ne var? Stomplayacağım. Seni bu mata diyor, yere zemine diyor, stomplayacağım kafanı.
And if that puts you out for good,
Bu seni eğer puts you out diyor, seni yollayacaksa
then so be it.
hadi bakalım. Edge'e bildiğin gözdağı veriyor Seth freaking Rollins. Bu maç güzel olacak. Bu maç güzel olacak. Neden? Edge'in rakibi de Seth Rollins olduğu için ekstradan güzel olacak yani.
Seth Rollins looks to correct what he achieved as a Raw out of the ring.
Bu maça hype'lanıyorum. Yes. SummerSlam'da atın bize Edge ile Seth Rollins.
Atomic drop. Dolph Ziggler now takes out Rey.
Dolph Ziggler.
Robert Roode makes his way out of the ring, and a kick out by Rey at two.
Rey'i indiriyor Dolph Ziggler.
That had to be about fifteen seconds, but those are the, th-
And a kick out. Öyle.
the things that the Dirty Dogs will do. They do not care at all about this Mysterio fairy tale story they got going on.
Görüntü kalitemi hemen ayarladım. Sıkıntı vardı. Geldim o yüzden hemen. Şimdi
First ever father-son tag team champs in the history of the W W E.
tarihin ilk baba oğul tag team şampiyonları.
Well, Dolph says, I don't care about anything.
Bu arada Rey Mysterio ile Dolph Ziggler'ın da geçmişi falan var baya yani.
That's what it's all about. You make money and make more money when you're the champs.
Hatırlayanlar vardır iki bin dokuzlarda falan.
And, by the way, Dominic has been introduced to that life alongside his dad here.
Dominic has been introduced to that.
That's the type of thing that Rey and Dominic have had going.
Well, think about it. What's Dominic, twenty-one years old, right?
Are you ready for a good time?
I mean, he's a he was a former tag team champion.
Hadi bakalım.
Get a lot of money when you're the champ. And think about it when you were twenty-one years old.
Boom.
What were you doing? Did you have a lot of money at that point in your life?
yirmi bir yaşındayken ne böyle?
I was on full scholarship, so I decided to get forty thousand dollars out in loans to have a good time with my friends.
Bu kadar para. Oo. Şu an var ya boş yapıyorlar şeyler.
But yes,
Michael Cole.
Oh!
much different than Dominic, the eyes, the spotlight, everything that he has been able to handle and then some has been admirable.
Dominic'in yaşından şey çıkarıyorlar işte. Sen o yaşlarda ne yapıyordun bilmem ne. İşte ben burs kovalıyordum <laughs> falan.
You know, Dominic's been around the W W E ever since uh, he was a young boy, but now competing, it's a much different story.
Ama bak Dominic. Baba torp <clears throat> şey babayla sayesinde böyle.
And now Rey
Right.
Yalnız ne kadar çok Head of the Table tişörtlü adam var lan.
Mysterio, top rope, looking to rally here against Ziggler.
Boom.
Senton by Rey.
Tamam tamam.
Tag. Here comes Dominic.
Ha, Dominic girdi.
And Dominic now a high flyer in his own right, cross body.
Dominic hiç göze hitap etmiyor ya. Uf.
And now a neck breaker to Ziggler.
Oy.
Dominic beating the hell out of the Dirty Dogs with a big right.
That was a that was a veteran move by Dominic, trying to take a move up the apron.
Dirty Dogs. Dominic'in gelişimini harbiden merak ediyorum bu arada, ne hal alacak.
Roll up now on Ziggler.
Two.
Shoulders down. Kick out at two.
Aa, roll up olmadı.
And a former world champion and a famous That could be it.
Çok roll up'la bitiyor zaten bu arada. <coughs> Bu bitirir. Bu bitirir.
Cover by Dolph to put Dominic away, and he forces Dominic to kick it two.
One, two. İlginç.
Dominic has showed incredible grit this entire run when he debuted during the Thunderdome era.
Dominic bunda biter diye düşünmüştüm.
Him and his dad went straight to the top, now fighting to get back there just eight nights away.
Thunderdome era. Hoppa.
And Dominic step up Enziguri. Knocks Dolph for a loop.
Step up Enziguri.
There you go. Look at him right there.
Oo, oo, go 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 go.
Yeah.
Six one.
Six one nine.
The Usos.
Go, Dom, go!
Six
Usolar nasıl dalga geçiyor? Six one nine go.
Go, Dom, go!
six one nine.
Keep going, buddy.
Look him.
Buyaka buyaka. Six one nine.
You got it.
Check him out. Who's
six one nine.
U's come on man.
Are they cheering for the Mysterios?
What are you doing?
Yani Ziggler da o.
Tag. Robert Roode made the tag.
Heh, tag'i aldı.
Uh-oh.
Dominic doesn't realize that Roode is now legal.
Robert Roode.
Rey Mysterio just shoved his son out of harm's way.
Oh.
Rey tag almadı mı? Ama. Pay attention, aynen, dikkatini dağıtma sakın sakın.
Usos playing the S D O G, they said.
Rey telling Dominic, pay attention.
Ziggler arkadan gelmeyecek mi?
Don't be distracted by the Usos.
One, two, three.
Roll up now on Roode. Shoulders down.
Roll up'la aldı yine.
Okay.
Ya işte roll up'ımsı hareketler yine.
Here are your winners, Dominic and Rey.
Dominic and Rey. Yıkık geldi yine ya.
You know what? I will give you a thousand dollars.
Kevin Owens'la Corbin
Should I give him a thousand dollars?
bin dolar vereceğim tamam sana diyor. Vermeli miyim? Ya niye yo lan, anasını satayım.
Clearly, they want you to leave, so I'll give you a thousand dollars, but you gotta help yourself to get it.
Hayır verme diyorlar. Ama kendine yardım edeceksin.
And to do that, you just have to beat me in a match right now.
Almak için.
You beat me,
Beni bu gece yenmen lazım diyor. Gün geçtikçe Corbin'in gömleği böyle kirleniyor ve ütüsü falan kaçmış, mahvolmuş.
you beat me, you get a thousand bucks. Yeah, that sounds good.
<laughs> Çok...
Okay, but there's one more condition.
Attire nasıl attire?
If you lose, if I beat you, this stops.
Eğer kaybedersen, ben seni yenersem,
You stop begging people for help.
bu duracak artık milletten yardım için W
You stop embarrassing W W E by constantly begging the W W E Universe for help, and you help yourself.
W W E millete diyor işte dilenmeyeceksin diyor.
What do you say?
Asla W W E'yi bir daha böyle işte utandırmayacaksın.
Trade him, trade him for a bum, it seems.
Oğlum. Tamam adam geçmişte bir şeyler yapmış da biraz acıyın lan.
Fine, fine, fine. I agree. But you know, I, I wouldn't be in this situation in the first place if you weren't such a cheap piece of...
Yoksa biz Türk zihniyeti olarak birazcık... Oo, bak bunu yaparsan
Oh!
işte bunu yaparsan stunner yersin ama işte. Yani neyse.
If I see a guy with a sword, I'd ask him for a hundred thousand as well in twenty twenty-one.
Ama şimdi Corbin de şey oldu böyle abi. O kadar ihtiyacı var, bilmem ne oluyor, yalvarıyor, kimse vermiyor, acımıyorlar.
Kevin Owens whipped into the corner. Corbin now slides underneath the bottom rope and runs right into a kick by K O.
Yet yetim değil gerçi. Oy, super kick de. En sonunda artık çıldırıyor yani.
You have to think this is gonna affect Baron Corbin's performance.
Ondan sonra niye villain oluyorlar?
Cannonball!
Kevin Owens taking advantage of him.
Kevin Owens.
Cover now by K O, so the begging will mercilessly stop and a kick out.
One. Bu maçı Corbin'in kazanmasına...
You know, Pat, think about how far Corbin has come.
Ya dur bir dakika, bu sefer kazanabilir mi acaba ya?
This is a guy who used to be Money in the Bank contract holder, champion W W E, former king of the
<laughs> Bu arada bak şu an bir şüphe oldu kafamda. Bu sefer kazanabilir mi acaba?
Yeah, his life, his life's a dump,
ring.
Are you ready for a good time?
okay? It's the norm.
Let's go!
He was sleeping in the production truck, and Kevin Owens up to the top rope, caught now by Corbin.
Bin dolar.
And Corbin now has an opportunity.
En azından birazcık rahatlatır. Ya şimdi Türkiye'de bin birim olarak düşünün, bin
Well, had an opportunity.
Sleeping in the production truck, getting kicked out of everywhere he goes because he's dressed like a...
lira. Yani şu an konuştuğum mikrofonu alamıyorsunuz bu paraya.
Well, he was fined for violating the W W E dress code. Oh, and a right hand.
Ama Amerika'da bin dolara <coughs>
This is still a Golden Gloves champ somewhere deep in there.
Bayağı bir şey yapabilirsiniz.
I was told during the commercial break that the cell phone he had is actually on his mom's family plan.
Boom. Uuu.
Oh, I like that his mom will give him the money to give him an
Corbin üstün geliyorsa o iş yatar.
And,
O bin dolar G G.
opportunity to go earn it. That's smart.
Bir daha insanlara şey yapma.
and he borrowed a square from a
Ondan sonra ne olacak biliyor musun? Bir yerden sonra hırsızlık yapmaya falan başlayacak. Eğer insanlar böyle buna şey yapmazsa, kimse yardım etmiyor bilmem ne dilenme falan, e, yani.
And look at Corbin now unloading on K O. Cover now to win a thousand dollars. And a kick out by Kevin Owens.
I believe the only rule to be an Uber driver is you can't smell like garbage.
Ama şey de var şimdi, gidip şu an elin yüzün düzgün, şu maça çıkabilecek kadar kondisyon her şeyin var.
And that's the problem Baron Corbin. He smells like garbage. He can't be
Now he's taking.
O zaman farklı bir işte de çalışabilirsin.
an Uber. He can't do it.
Niye ringdesin?
But tonight he can earn a thousand.
Ama bu iş bir senaryo.
Corbin so frustrated, was taking out that frustration on the official, almost cost him.
<laughs> Şu an çalışabilecek durumda mesela. Yani
That big right is still there. Corbin needs just one quick one here, and he gets a thousand bucks.
neyse ayrıntısına girmeyelim artık. Fikir farklılıkları olabilir. Ondan sonra Türkiye'deki her insan gibi, çoğu insan gibi diyeyim daha doğrusu, pardon kusura
Maybe turn his whole life back around.
And now Corbin with Kevin Owens out on the apron.
bakmayın.
K O may be in trouble.
Ne?
Can, uh-oh, blocked by Kevin Owens.
Benden farklı mı düşünüyor? Dur ben buna düşman olayım. Üf.
Owens,
Boom. Ya bu maç olmasın ya.
oh, shot to the ribs.
This guy was in the N F L.
Şu an fikrim değişti. Maçın gidişatına göre fikrim değişti.
He was a champion, Money in the Bank winner.
Corbin, that is.
Corbin, yeah.
Money in the Bank winner, champion.
Now,
Hop.
Oh, my goodness. He's looking for a power bomb, and now a backdrop onto the apron.
Olmadı. Oh, apron. Just got apron.
Can Corbin earn a thousand bucks?
Apronlandın. One.
Always
Two.
one rack, one
glass half full, aren't you?
Girmiş içeri.
stack, one rack on his road to recovery.
Let's go.
Baron Corbin slides under the bottom rope.
Big
Kevin
Bu sefer olmadı aynısı yine.
Boss Man says no.
and K O driven.
Big Boss mı?
Shoulder first into the post, roll up by Corbin.
A roll up.
Corbin looking for the win here.
Two.
Trying to use the ropes, but K O still able to kick out.
Olmadı. Tamam, bu K O'nun ya.
Such bad shape, he couldn't even find the leverage on the rope.
Tamam, şimdi itiraz ederken K O çakacak buna stunner'ı.
I guess when you're just eating leftover food from the you can lose focus.
Oğlum bu paraya ihtiyacım. Oğlum adam bin dolar için stunner.
Kevin Owens went for the stunner.
Gelirse biter.
Blocked by Corbin.
Gelmedi.
K O up over the top, roll through, shoulders down on Corbin.
Böyle mi bitecek? Tüh.
Kevin Owens with the win.
Ah.
Here is your winner, Kevin
bin dolar geçmiş olsun. Anlaşma gereği, sözlü anlaşma tabi. Herhangi bir yazılı ge-, bir şey yok. Sözlü anlaşma gereği Baron Corbin bir daha kimseye dilenmeyecek.
Baron Corbin has now lost his ability to beg for money from the W W E fans.
W W E utandırmayacak. Bakalım ne olacak.
Another defeat for Baron Corbin.
Ben diyorum bundan sonra isyan çıkarır yani.
Is that the lowest a human can go?
Biraz gidip oradaki seyircilerin şeyini, cüzdanlarını falan götürmesin.
Can't even beg? What will Baron Corbin do now that he is literally at the depths of where the rats live in cities?
E daha devam ediyorum bir de.
For good measure.
Acı lan. Oo.
Baron.
Hey Baron.
So, what now?
Ne olacak şimdi? Harbiden ha. İyice şey oldu. Biri geliyor. Ne oldu lan? Lan! <laughs>
Oh, he just stole the Money in the Bank contract from Big E.
Ben dedim ama bundan sonra hırsızlık falan baş.
Corbin is absconded with the Money in the Bank contract.
<laughs> Money in the Bank çantasını çaldı ya.
Yeah! Yeah!
Lan gidiyor çantayla.
Yeah! I'm gonna be the next champ. I'm gonna be rich. So rich.
Zengin olacağım. İşte başardım. Ey. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? İyice delirdin ya.